Merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator ikinin oynanış videosuyla karşınızdayız. Tabii ki Bülbül T V'den Sarp'la beraber. Sarp'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Biz lafa daldık. Ben şeyi geçtim ya. Bizim buluşacağımız evi. Ben seni ben şimdi dört diye konuştuk seninle.
Abi neredesin sen?
Ben benzin istasyonunda bekleyeceğim. O ileride hemen. dördün ilerisinde abi. O böyle oradan al abi.
Tamam abicim, ben seni o zaman dört, dörtte alacağım.
Tamam.
Şöyle bir ilerleyelim bakalım.
Lan of tak. O kim geliyor karşıdan? Hop.
Arkadaşlar e, Sarp Cenevre'den gelecek.
Evet ben
Stutt-, Stuttgart'a doğru bir yolculuk yapacağız. Ben de e, şu an itibariyle arkadaşlar Zürih'ten odun yongasıyla kalktım bakalım.
aynen.
Buluşacağız artık.
Oo. İşte ben Cenevre'den geldim ama demek muhabbete daldım. O yüzden
Sarp'cığım bizim o e, çay ve ihtiyaç molasını giderdiğimiz benzinciden mi alayım seni? <laughs>
aynen abi. Dozer mozer vardı ya oradan abi. <laughs>
Tamam abi. Lan oğlum ne biçim dönüş alıyorsun sen ya? Burada abicim şey var mıydı ya?
Ne ya?
Evet şöyle bir bekleyelim. Yok ben şeye bakıyorum da.
Ha. Tamam. Ben seni benzincide bekliyorum abi. Sen Zürih'ten geliyorsun değil mi?
Aynen.
Tamam ben Cenevre'den geldim. Ben bir iki üç ihtiyaç molası çay falan içeyim de sen o ara gelirsin.
Hop geçelim abicim. <laughs> Tamam geliyorum abi. Evet şöyle bir olaya gireceğiz abicim ama çok ışık var burada da ya.
<laughs> Evet abi bir dakika ben şimdi seni nerede bekleyeyim? Şöyle bir yerde bekleyeyim bakayım. Aa, şuradan alayım ben iki üç gofret mofret yolda gider. Hop. Evet abi. Dörtlüleri yaktık bekliyoruz.
Evet ilerliyoruz.
Ben kepçe taşıyorum abi. Sen ne taşıyorsun?
Abicim ben odun getiriyorum.
İyi abi. Olmadı o, olmadı odunla döversin.
Ada adam dövmeye odun getiriyorum. Aynen yolda bir mevzu koparsa direkt benim şeyde var abicim, hiç sıkıntı yok.
<laughs> Odun. Ben ben de olmadı kepçe ile alır fırlatırım havaya. Kepçe taşıyorum arkada.
Evet sağa doğru. Burada mobese var mı? Ben geçeceğim bakayım kırmızı ışıkta ne diyecek.
Geç abi geç.
Hop evet mobese yok. Ee, buraları aslında bizim kafamıza yazmamız lazım Sarp'cığım.
Aynen. Mobese olmadığı yerde geçeceksin.
Aynen Türk usulü.
<laughs> Mobese yoksa yardır.
Aynen abi. Evet şu an yola çıktım. Yalnız e, sürekli güncelleme geliyor multiplayer'ine özellikle oyunun.
Aynen.
E, şu an bende biraz frame düşmesi var. Sende durumlar nasıl?
Ee, bende bir sıkıntı yok abi şu an.
Evet biraz, biraz şehir içindeyiz ya. Evet frame yükseliyor.
Belki lag vardır abi.
Hı hı, lag var abi, lag var.
Bazen maalesef arkadaşlar henüz alfada olduğu için multiplayer olayı bu tarz sıkıntılarla karşılaşabiliyoruz.
Aynen.
Artık idare edeceğiz abi. Bu oyunda multiyi bulmuşken <laughs> dertlenmek olmaz yani.
Aynen. Aynen abi aynen. Çünkü yani gerçekten en zevkli geçen serilerden biri abi Euro Truck.
Evet ya bizim de çok fazlasıyla keyif alarak oynadığımız bir oyun arkadaşlar. Özellikle Sarp'la ben bayağı bir olaya giriyoruz.
Aynen. yedi sekiz bölüm oldu abi seninle birlikte. Daha da gider abi inşallah.
Evet, daha da olacak, daha da olacak. Yani sürekli aslında e, son, tabii ki tüm haritayı da oynayacağız arkadaşlar.
Aynen. Tüm haritayı açarız abi yavaşça.
Hiçbir sıkıntı yok. Zaten biz de keyif alarak oynuyoruz.
İşte bu şeyi yapsalar e, aynı garajda çalışıp ne bileyim hani biz şirkete para getirsek beraber seninle. O zaman işte çok daha işin seyri değişir abi.
Aynen aynen. E, yani tek bir şirkette çalışıp mesela çok büyük bir şirket olma <laughs> yolunda ilerlersek yani en azından bir amacımız olur ve bu da bizim için çok daha iyi bir oyun deneyimi sunar.
Bir amacımız olur değil mi? Aynen. Kesinlikle abi.
Abicim ben geliyorum. Hmm,
Geliyor musun o dört numaraya geçtin mi?
dört numarayı geçeceğim birazdan. Ondan sonra benzinlikten seni alacağım Sarp'cığım.
Tamam abi ben bekliyorum seni.
Sen fazla takılma öyle benzinlikçide falan. Sen dinlen abi, yat uzan, arkadan aç televizyonu.
Aynen. Aynen. Öyle yapıyorum zaten ya valla. Kafa rahat şu an.
<laughs>
Durdur motoru. Oo. Yat koltuk benim şeyli abi ne derler? Arkaya yatıyor. Oo.
Amortisörlü mü?
Aynen abi ben yattım.
Tıs tıs. <laughs> Evet abi şuradan bir dönüş yapayım.
Tak bir Orhan Baba kaset tak. Tak kaseti.
Ya evet ya bu oyunda en büyük eksiklik işte böyle tam böyle bizim tarzımızda böyle müzikleri açıp dinleyemiyoruz. YouTube amca kızıyor.
<laughs> YouTube amca. <laughs> YouTube amca bizi taklaya getirmeye çalışıyor.
<laughs> Aynen YouTube amca kulağımızı çekiyor abi sonra.
Aynen.
Niye yapıyorsunuz siz böyle diye.
Aynen. Haydar maydar dinlemiyor yani.
Aynen abi aynen. Evet abicim ben dört numaraya şu dakika ulaştım. Muhtemelen biraz sonra da benzinliğe doğru giriş yapacağım. Gerçi o benzinlik e, inşaat halinde ya daha düzeltmemişler.
Evet abi doğru. Yani biraz yani dozer mozer var işte. Dozer deyince yalnız aklım kötü anlara gidiyor da olsun abi.
<laughs>
Yani eee, ben bekliyorum seni benzincide abi.
Sana sana uranyum diye dozer kakalamışlardı değil mi en son?
<laughs>
Abi diyor ben diyor uranyum taşıyorum diyor. Bana diyor uranyum verdiler galiba diyor. <laughs> Adamın arka dorsesine bir baktık kocaman dozer.
<laughs>
Gerçi izleyenler biliyor da. Hop korna çalmasana birader falan.
Aynen. Hop bir dakika ne oldu? Ha.
Evet şimdikiler selam veriyor Sarp.
Aynen ben de çok rastladım selam verene.
Evet e, dozer mekanına geldik Sarp'cığım.
Hoş geldin abi. Ben sana bakıyorum şu an.
Evet şuradan şöyle hızlı bir kaykılma yapacağız. Sen ne götürüyordun Sarp? <laughs> Uranyum değil değil mi?
Yok abi kepçe kepçe.
Yine mi kepçe abi?
Aynen. Dozer değil kepçe. Hep bana böyle yok. Dozer yok. Aha gördüm seni.
Evet. Devam et abicim. Devam et.
Ediyorum abi.
Benzinim full benim. Sıkıntı yok. Şu marketten bir sigara kapıp geliyorum.
Kap abi kap. Ama polislere yakalanma taklaya gelme sonra.
Evet. Hop. Evet. Sol taraftan güzel bir sorti aldık.
Oh yola koyulduk abi.
Evet. Peşindeyim.
Evet.
Evet. Sende ne var abi? Skyrim var.
Ee,
Of. Bu neydi lan?
ne oldu abi?
<laughs> Abi görmen lazım.
Ne oldu?
Görmen lazım. Bu görüntüyü görmen lazım ya.
Neyi abi ya?
Abi önünden tır geçti ya senin bir tane dorsesiz. Devam et.
Evet.
Abi oyunda öyle bir bug oluştu ki görmen lazım diyorum ya. Tır ormanın içine uçtu abi. Ulan bu ne? Aynı tır.
Aynen. Bunlar gene bize bir mevzu yapmaya mı çalışıyor? Anlamadım ki.
Arkadaşlar bu arada biz geçen bir video çekmiştik. Aslında onu yayınlamama kararı aldık.
Aynen.
Biraz elemanları taklaya getirdik. Hani belki bu duruma karşı tepki gösterirsiniz diye.
Evet.
Gerçi Sarp'cığım soralım arkadaşlara. Yayınlayalım mı yayınlamayalım mı? Video dosyası bizde duruyor.
Aynen.
Bayağı bir mevzulu bir oyun geçmişti arkadaşlar. Yalnız hata bizdeydi ya.
Yani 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 arkadaşlar ben bir adamın önüne kırdım, o bana kırdı.
Biz adamlara salça olduk. Yani bunu
Sonra Selim abi dedi işte Sarp'a böyle mi yapıyorsunuz? Alın size kafa. Sonra ben kafa attım, bir paran da attık falan. O yani full kavgayla geçti. Adamlar önümüze kırdı falan. Yani yolculuk değil sanki şeydi yani. Ee,
evet ya sırf mevzu vardı arkadaşlar.
evet ikiye iki hem de hani böyle tam başa baş iki tane artistle kapıştık.
Evet. <laughs>
Yani ben aslında nasıl diyeyim? Ee, şimdi garanti merak da ettiler. <laughs> Eğer isterlerse şey yaparız ama
Evet. Evet arkadaşlar yani isterseniz atarız. Hani ben şu açıdan biraz çekindim. Biz biraz elemanlara salça olduk arkadaşlar. Yani işin gerçeği bu. Değil mi Sarp'cığım?
evet.
Bunu kabul etmek lazım.
Aynen. Aynen.
Şimdi biz ikimiz gidiyoruz. Onlar da iki kişi oldular falan.
Aynen.
İkiye iki böyle resmen otobanda kavga ettik adamlarla. Gidene kadar hem de.
Aynen. <laughs>
Hani dedik ki e, belki bu <laughs> trollük için tepki gösterirsiniz diye ben e, videoyu yayınlamadım. Sarp da aynı şekilde.
Aynen. Aynen.
Ama istiyorsanız yayınlarız yani her türlü.
Kesinlikle abi. Onun yerine bunu çekmeye başladık ama e, o, o da gayet keyifliydi de işte hafif çekindik ama bakalım abi bakalım ne diyecekler.
Ama galiba evet e, O video ile alakalı isteklerinizi de videonun altına yazabilirsiniz.
Aynen abi.
Sarp'cığım aynı yoldu galiba değil mi? Yine Stuttgart.
Aynı yoldu. Bu yol üzerindeydi. Ben gene Cenevre'den gelmiştim. Gene ihtiyaç molası vermiştik. Genelde <laughs> aynı şeyler oldu bu yol üzerinde.
Aynen aynen.
Ama bir tek çok mevzulu geçti o yol.
Gel abicim sen ön taraftan geç. Sol şeridi sana bırakıyorum. Hadi biraz da senin endamını görelim ya.
Tamam abi, geçiyorum.
Biz böyle önden önden gidiyoruz. Abi ben bu yolları görünce hep hatırlıyorum. Bak adamı tam şurada taklaya getirdim dönüşte.
Aynen. <laughs> Aynen.
<laughs>
Endamın.
Evet.
Gidiyoruz abi. Gidiyor. Aa, oo, burada önümüze mi kırmışlar eleman? Evet. Öyle değişik değişik şeyler oldu.
Evet tam. Evet ya bu. Yalnız e, Sarp'cığım az önceki bug'ı görmen lazım ya.
Onu ben senden bakarım abi.
Ben de bak abicim. Gerçekten. Oo abicim karşı taraf trafik. Bayağı da eleman kaynıyor. Taba bir basayım. E, şu an yanımızda Atmaca var. Wobble, interaktif.
Aa, Wobble bizden. <laughs>
Bizden mi?
Evet. Wobble geçen vardı.
Hoş olabilir abi. Ama Wobble bu. Noble değil. Noble değil yani.
Evet, değil mi? Sanki Noble'ydi bizimki.
Tabii. Noble, Noble abicim.
Aynen.
Noble arkadaşımız bizleydi.
Abi yavaş gel, hız sınırı ihlalinden yedim. Sen yeme gözünü seveyim.
Ciddi misin?
Aynen.
Radar mı var?
Aynen abi.
Eyvallah kardeşim. Sağ olasın.
<laughs> Bak işte böyle abi.
Telsizden, telsizden arkadaşlar şey yapıyoruz yani.
Tır şoförü olmak böyle ya. Aynen.
O evet radarı gördüm abi. Radar abicim burada eşek kadar radar var diyor burada yani sen de şimdi. Yani eski kulağı kesikler desin Sarp'cığım yapma.
<laughs> Aynen. Ben işte oyunda inme olsa radarı patlatacağım. Öyle kulağa kesik bir adamım da işte yok abi. Ha.
Abi sen yardırdın gittin bak bizi hiç beklemiyorsun. Aşk olsun. Biz seninle anca beraber kanca beraber çıktık bu yollara.
Aynen abi. Dörtlüleri yaktım.
Geliyor bak damperi böyle takarım sana bak <laughs> görürsün.
<laughs>
Evet abicim ne yapıyoruz? İlerliyoruz. Bu arada yirmi dört kilometre kaldı.
Aynen abi. Çabucak geldik.
Evet böyle tadımlık videolar oluyor. Ancak e, arkadaşlar biz şimdi her oynadığımızda karakter geliştirmesi yapıyoruz. Daha uzun yolculuklarda olacak değil mi Sarp'cığım?
Aynen kesinlikle abi.
Geldim ben abi devam edebilirsin. E, daha uzun yolculuklar yapacağız arkadaşlar. Böyle beş yüz altı yüz kilometre kadar artık yani bayağı bir olaya gireceğiz.
Aynen. Bildiğin tüm dünyayı gezeceğiz abi.
Evet.
Tabii multiplayer'da gezersek çok biz ee, olaylı geçer ama olsun.
Olsun abi yani yolculuk.
Çeşit çeşit insanla karşılaşacağız abi.
Abicim yolculuk bu, gözünü seveyim.
Aynen.
Her türlü olaya gireriz yani, sıkıntı yok. Biz Türk şoförleriz yani öyle.
Aynen. Öyle Pedro gibi nonoş nonoş takılmıyoruz.
Evet, evet, bir önceki bölümden Pedro vardı, böyle pembe bir tırla geziyordu arkadaş.
Geç aynen. Geçen bir arkadaş yazdı abi işte
Bir, onlar cicişler gibi ama iki tane vardı.
aynen size katılabilir miyim falan dedi. Çocuk herhalde izlemiş dedi ama ama tırın pembe dedi. Dalga geçmeyecekseniz gelirim dedi.
Eyvah.
<laughs> Ben de dedim ki rengini değiştir öyle gel.
<laughs> Abi pembe olayı biraz sakat.
<laughs> Aynen.
Yani olaya gireriz.
Abi dur bir içinden geçeyim.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
<laughs> Abi, no colors away oldu içinden geçerim.
<laughs> Oğlum bak çok öyle Pedro Medro bahsettik. Olaya girme bak. <laughs>
<laughs> Abi, aynı yere mi park ediyoruz?
Evet.
Solda benim bayrak.
Stuttgart'ı keşfettik bu arada.
Ben keşfetmiştim herhalde.
Evet. E, sol tarafta Sarp'cığım.
Evet benim de aynı yer o zaman.
Evet şöyle bir sinyal çakıyorum ben, sola gireceğim.
Çak abi ben.
Dikkat et.
Ben de çaktım.
Dikkat et gözüm. Allah frenlerine zeval vermesin. Evet şöyle bir aynı yere mi park edeceğiz ya? Tam orası mı?
Ortası.
Ya lan.
Ulan niye yana park etmiyoruz birimiz? Anlamıyorum.
Abi ben şöyle bak çok zor bir park stili yapacağım. Bak şimdi.
Yap abi ben,
Artık park edemezsek bırakırız.
ben park edeceğim bu sefer bak şimdi. Bir arkadaş dedi dört de mi yap dedi. üç de mi?
<laughs> Vallahi ben iki ile yapmayı bir deneyeceğim bak.
üç güzel değil ya. Bu çok güzel.
Abi erkek adam kokpitten park eder. Dur bakayım.
<laughs> Erkek adam kokpitten bak. <laughs>
Erkek adam kokpitten park eder. Öyle üç numara beş numara bizi kesmez. Evet abi. Yalnız ben daha buradan dönemiyorum. Nasıl park edeceğim artık? Şöyle bir şöyle bir dönüş yapacağım hocam.
Sen yap abi.
Hop.
Bir tek ikimiziz zaten sıkıntı yok.
Evet burada
Erkek adam kokpitten park eder ha.
aynen abi.
İyi o zaman kokpitten park ediyorum abi.
Eyvallah. Bak işte böyle olacaksın abi. Yalnız ben sana konuşuyorum da acaba ben park edebilecek miyim? Hop.
Abi ben yalnız iyi gidiyorum şu an.
Tamam çok güzel abi.
Zaten beni görebiliyorsun nasıl gittiğimi.
Ben şu an seni izlemiyorum. Kendimle cebelleşiyorum.
<laughs>
Evet şöyle bir düzleyelim abicim tırı. Tamam mı? Bak şimdi Sarp'cığım ben eski kulağı kesiklerdenim. <laughs> Ulan
Aha park ettim.
yirmi saatte park edip çık oradan.
Evet arkadaşlar, yeşil çıktı. Yükümüzü boşaltmaya hazırız.
Çıktım.
Ee, destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun. Kulağa kesik olmak bunu gerektirir. Evet.
Abicim ben de geliyorum.
<laughs> O çok çok iyi verdi.
Hop. Bir dakika.
Oo, sekiz bin euro kazandım. Çok iyi be.
sekiz bin euro mu?
Ben uzaktan geldim ya. Abi şimdi bak, A D V'ye mi vereyim yoksa uzun yola mı?
Abi uzun yola ver. Ben de uzun yola vereceğim.
Değerli yük tam zamanında teslimat falan onlara vermeyelim mi?
Yok.
Onlar da gelirimizi arttırır da şu an para sıkıntımız yok değil mi?
Para sıkıntımız yok Sarp'cığım. Ee, daha çok uzun yola ver.
Evet, uzun yola veriyorum.
Yani
Abi ama bu da diyor ki sekiz yüz elli kilometreye kadar teslimat var.
hop birileri kornaya basıyor. Bir dakika abicim bir dakika. Bak tam ben park edeceğim sen geliyorsun. Yani
sekiz yüz elli de çok be abi, sekiz yüz elli kilometre.
olsun abi. Daha güzel işte mevzulu geçer.
sekiz, sekiz yüz,
<laughs>
sekiz yüz elli abi ya, ben beş yüz kilometreyi bitiremiyorum ya. Bak da sen sekiz yüz elli falan bayağı fazla ya.
Bitiririz bitiririz. Bitiririz.
Ekonomik sürüşe vermemiz gerekecek ileride çünkü şeyiz ya. Kendi araçlarımız var ya.
Evet abi.
Onların benzini. Benim garajım nerede benim garajım? Gidiyorum garajıma bir çay içeyim ya günün yorgunluğu.
Abi ben de şu an olaya gireceğim. Dur bakayım. Evet. Tam düz dedik.
Artık park, park konusunda o e, proluğumuzu yavaştan şey yapıyoruz.
Evet. Evet ya park olayında kendimizi bayağı bir geliştirdik yani. Sıkıntı yok.
Mobese var mı acaba?
Oğlum tır.
Mobese var.
Bak tır tam park ediyorum. Geliyorsun zart zırt.
Mobese yok değil mi? Yokmuş, güzel.
Adama baksana abicim. İkimiz aynı anda park ediyoruz yemin ediyorum.
Abi sen benim efsane beş kişilik e, dışında benzin istasyonu olan garajıma gittin.
Evet abicim. Olay budur.
E, ne dedin abi? Küçük garaj dedin. Bak gene küçücük mü görüyorsun?
Abi şimdi eee, garaj küçük görünüyor ama benim şu an tırım dışarıda Sarp'cığım, eğer bitirirsem muhtemelen dışarıdan başlayacak.
Evet.
E, garajda değil yani. Kendi mantırım.
Sen ga- garaj garajdasın abi, şu an benim garajdasın.
Görüyor musun sen beni?
Evet, arkamdasın.
Ciddi misin? Bir bakayım. Ben en son dışarıda bıraktıydım öyle.
Bak benim garaj altı kişilik abi. Benzin şeyim var.
Ha evet. Tamam tamam.
Sende çamur mu gözüküyor?
Abiciğim Ben de çamur gözüküyor. Ben garajı şu an yenilemediğim için ben de öyle gözüküyor.
Aynen.
Küçük garaj gözüküyor.
Aynen.
Biz de artık garajı yenileyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Ee, ne yapalım Sarp'cığım, bitirelim mi bu bölümümüzü burada?
Bitirelim abi. Senin zaten çok paran vardı abi. Yükselt onu.
Evet evet üç yüz yirmi altı bin nokta altı yüz seksen iki euromuz var.
Evet.
Onu yükselteceğiz. Bir tane de tır aldık. Kendi tırımız var.
Evet. Borçlar taklaya gelmesin ama.
Ee, aynen aynen. <laughs> Sürekli kendimizi geliştireceğiz arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.